Simülasyon tahtası yine çalışıyor. Bu hafta tabii bazı liglerde maç yok. FA Cup falan var İngiltere'de biliyorsunuz. Kupa maçları vesaire. Az lig var ama o az ligden öz maçlar çıkartmaya çalıştık tabii ki. Süper Lig'le başlayalım. Gaziantep Pendik mücadelesi. Gaziantep Şumudica biraz daha oturtturmaya başladı takım. Özellikle savunma hattı biraz daha oturmaya başladı diyebilirim. Savunmadan çıkarken de iyi çıkıyorlar. Fena bir felsefeleri yok. Çok aşırı beğendiğimi tabii ki söyleyemem ama Pendik takımının dağınık olmasından mütevellit biraz daha Gaziantep'ten yana olduğumu söyleyebilirim. Gaziantep galibiyeti muhtemel gözüküyor. Beşiktaş Kasımpaşa mücadelesi. Beşiktaş'ta tabii sular durulmuyor. Yeni hoca belli değil. Genesio'nun ismi geçiyor. Glasner'in ismi geçiyor. Çok sayıda hoca var. Aynı zamanda Van Bronckhorst'un ismi geçiyor. Bana göre bu isimler arasında en Beşiktaş'a uyacak isim Glasner olurdu ama Glasner biraz daha uzak ihtimal, üçüncü ihtimal gibi gözüküyor. Ben diğer isimler konusunda çok açıkçası olumlu değilim. Umarım Beşiktaş için hayırlı olur. Beşiktaş Kasımpaşa mücadelesinde bol gol olur. Bol gol dediğimizde herhalde bir en az 3 gol diye tabir edelim biz o gol sayısını. Her iki takımın da gol bulabileceği de bir karşılaşma olarak görebiliriz. Bologna-Genoa mücadelesi. Spinazzola analizi yaparken ki o analizi de vereceğiz. Biraz Bologna'yı da izledim tabii ki. Fena bir oyunları yok. Kötü oyunları olduğunu söyleyemem. Genova'ya yetecek bir oyun olduğunu söyleyebilirim sadece. O yüzden ben bu hafta Bologna-Genoa mücadelesinde muhtemel bir Bologna galibiyetini öngörüyorum. Çaykur Rizespor Hatay mücadelesinden ne çıkar? Hatayspor tabii bir düşüşe girdi, onu söyleyebiliriz. Biraz daha oyun disiplinlerini sağlaması gereken bir takım Hatayspor. Oyun disiplininden çabuk kopabiliyorlar. Yani yenilen bir gol onları tamamen o taktiksel sadakatten alıkoyabiliyor. Bu tehlikeli bir şey bir takım için. 0-0 oynamayı becerebiliyorlar. 0-0'dayken o taktiksel sadakate uygun davranış şekilleri gösteriyorlar ama rakip öne geçtiği zaman biraz o rasyonellikten sapıyorlar. Çaykur Rize'de tam aksi istikamette bir takım. 2-0 mağlup olduklarında bile o taktiksel sadakati çok fazla bırakmayan bir takım. Ve oyuncu kalitesi olarak da ligimize çok uygun oyuncular seçtiğini düşünüyorum. Özellikle Veresanovic ve Olawoyin iki orta sahadaki iki değerli ismi var Çaykur Rize'nin. Lig üstü oyuncular, yani ortalama standardın üstünde oyuncular olduğunu düşünüyorum. Özellikle Veresanovic ve Olawoyin çok ekstra işlere imza atacak oyuncular. O yüzden ben bu hafta Çaykur Rize'nin Hatay önünde galip gelmesini bekliyorum. Yine Süper Lig'den Ankaragücü Trabzonspor mücadelesi. Trabzonspor'la ilgili özellikle medyada çok fazla olumlama var. Trabzon'un bir çıkış yaptığına dair ama ben bunun oyun anlamında bir çıkış olduğunu düşünmüyorum. Oyun anlamında hala bence istenilen kıvamda değil. Bir Ankaragücü deplasmanından 3 puan çıkartacak bir oyun olduğunu çok düşünmüyorum. Tabii ki olabilir.
Ama bu bizim öngörümüz tabii ki. Ankaragücü ise her geçen hafta biraz daha bence takımın birbirleriyle olan adaptasyonu, oyuncuların birbirleriyle olan adaptasyonu, oynama alışkanlıkları gelişiyor. Ve Ankaragücü, Trabzonspor maçında Ankaragücü'nün Trabzon maçında hedef koyacağını düşünüyorum. Yani bir galibiyet onlar için muhteşem olur, camia için, biraz daha bütünlük için. Ben o yüzden biraz daha Ankaragücü tarafındayım. Yani Ankaragücü'nün yenilmeyeceğini düşünüyorum. Galip gelirlerse de benim için sürpriz olmaz diyebilirim. Yine Süper Lig'den Kayserispor Sivasspor mücadelesi. Kayserispor'un muhteşem çıkışı Recep Hoca ile beraber harika bir oyun tutturdular ama İş Afrika Kupası geldi. Bir taraftan ayrılan oyuncular var. Olmayan bir şekilde ayrıldığını söylüyor Recep Hoca da. Tabii bu yoklukta ne olur? Recep Hoca ile Kayserispor'a gitmeden önce bir görüşme yapmıştık. Bir telefon görüşmesi yapmıştık. Orada da handikapları olduğunu, takımın handikapları olduğunu söylemişti. Ben ise tabii hocaya çok güvendiğim için şunu söylemiştim hocaya. Hocam o eksikliklerde bile siz buradan çok iyi işler çıkartacağınızı ben düşünüyorum diye hocaya bir geri bildirimde bulunmuştum. Çok mütevazı bir insan, her şeyden önce onu söyleyebiliriz. İşe çok fazla adapte oluyor, çok fazla kafa yoruyor. Bu hafta da tabii Sivasspor'da da bir değişiklik oldu. Servet Hoca gitti, Bülent Hoca geldi. Bülent Hoca'yı bilmiyorum, son performansı hocalık anlamında bayağı bir uzak kaldığı için nasıl geri dönecek onu bilemiyoruz elbette. O yüzden ben biraz bu maçta Kayserispor'un da gol yiyeceğini, yani en az bir 3 gol izleyeceğimizi düşünüyorum. Kayserispor'un yenilmeyeceğini de düşünüyorum tabii ki. İstanbulspor Fenerbahçe mücadelesi. Fenerbahçe açısından sakatlar, Afrika Kupası, her şey üst üste geldi. Cezalılar vesaire. Nasıl bir kadro çıkacak İstanbulspor maçında? Ha, Fenerbahçe şu yüzden şanslı diyebilirim. En nihayetinde biraz daha görece güçsüz bir rakibe karşı oynayacaklar. Ama savunmada özellikle çok enteresan bir döneme girdi Fenerbahçe. Yani Djiku'nun tek geri dönüşü, Samet Akaydın'ın gitme durumu var. Serdar Aziz bir sakat bir sakat değil. Becao'nun yani Becao'nun sakatlığı Ocak'ta dönülecek dendi. Şimdi Şubat'a uzadığı bilgisi geldi bana da. Diğer tarafta Samuel Osayi'nin olmayışı vesaire, bunlar Fenerbahçe'yi zorlayacak. O yüzden ben biraz hücum gücüne de etki edeceğini düşünüyorum bu durumun. Yani savunma hattının değişikliği, çünkü savunmadan iyi oyun kuran bir Fenerbahçe. Şimdi bu oyunculardan yoksun olunca ön taraflı olan bağlantısı gidebilir Fenerbahçe'nin. Dolayısıyla ben İstanbulspor Fenerbahçe maçında yüksek gol beklentisiyle izlemeyeceğim. Kağıt üstünde belki Fenerbahçe fark yapar gibi gözüküyor. Ama benim beklentim, çok yüksek gol beklentim yok bu maçta. 4 gol çıkacağını düşünmüyorum bu maçtan. Maksimum gol sayısının 3'te kalabileceğini düşünüyorum. Serie A'ya bir geçiş yapalım. Udinese Lazio maçı. Udinese Lazio maçında da iki takımın da oyunları fena değil. Hücum hatları tabii İtalya Serie A'da kalbur altı takımların biraz tabii kadro kalitelerinde problem var mı? Var. Lazio için bunu çok söyleyemem. Udinese için de fena değil diyebilirim.
Dolayısıyla bu maçta ben biraz daha en az 3 gol izleyeceğimizi düşünüyorum. İki takımın da karşılıklı goller de bulabileceği bir karşılaşma olabilir. Ama Lazio'yu biraz daha yani yenilmeyeceğini düşünüyorum Lazio'nun, onu söyleyebilirim. Hiç almadığımız bir ligi aldık. Kimi aldık sizce? Bir tane lig aldık. Hiç daha bugüne kadar hiç daha önce almadığımız. Yunanistan Ligi. Bizim hocanın ligi. Panathinaikos Panaitolikos mücadelesi. Tabii son maçını izledim Panathinaikos'un. Fena bir takım değil bence hocam ya. Yani Arao'dan stoper çıkartıp bir şeyler yapmak kolay değil ama diğer taraftan benim beğenimi kazanan 3 oyuncu oldu. Bunlardan birincisi Vilhena, Brezilyalı oyuncu. 10 numara pozisyondaki Bernard ve sol taraftaki Mancini. Bir de tabii ki Santfor Ioannidis. Bunlar fena tipler değil. Bu 4 oyuncuyla ligi götürebilirsin. Hatta bir oyuncusu da sakat Fatih Hoca'nın. Önemli bir oyuncu, adını Palacios muydu unuttum şimdi. O da sakat galiba. O da geri dönecek. Daha farklı bir takım. Ben Panathinaikos şampiyonluğu bekliyorum artık tabii ki. Fatih Hoca'nın olduğu yerde ikincilik başarı değildir. İyi de başlangıç yaptı hoca. İzledik maçı. Güzel de goller oldu. %80 falan dolaylarında topa sahipti bir ara Panathinaikos. Hoşlarına gitmiştir bu oyun tabii ki. Bu oyun sürekliliği bence bu maçta da devam edecek ve en az iki farklı bir Panathinaikos galibiyeti beklediğimi söyleyebilirim. Fatih Hoca 2'de 2 yapar. Geçelim Galatasaray Konyaspor maçına. Galatasaray tabii orada da cezalılar var. Önemli eksiklikler var Galatasaray'da da. Evinde olması büyük bir avantaj Galatasaray açısından. Yine 45-50 bin seyirciye oynayacak Galatasaray. Evinde olmasından dolayı tabii galibiyete yakın olduğunu söyleyebilirim ama ben bu maçta da Fenerbahçe maçında olduğu gibi çok yüksek gol beklentisiyle izleyemeyeceğim bu maçı. En fazla 3 gol olur. Yani 4 golü göreceğimizi düşünmüyorum Galatasaray Konyaspor mücadelesinde. Çok böyle gol açısından zengin müsabaka olacağını düşünmüyorum. Galatasaray galip gelirse tabii ki yoluna devam edecek. Fenerbahçe galip gelirse yoluna devam edecek. Biz de bekleyeceğiz ne zaman bu takımlar puan kaybedecek diye. Yani Galatasaray Konyaspor maçında ez cümle en fazla 3 gol olur diyorum. Roma Atalanta mücadelesi. Roma'yı izledim. Çok tatlı bir takım değil. Onu söyleyebilirim. Yani kopuk. Mourinho'nun takımı beni tatmin etmedi. Yani yaklaşık bir 5-6 maçlarını izledim bu sene. Ben oyun açısından tatmin olduğumu söyleyemem. Atalanta'da eski Atalanta değil tabii. Orada da problemler var. Ne olur bu maçta? Yani ben iki takımın da gol bulabileceğini düşündüğüm bir karşılaşma. En az 3 gol izleyeceğimizi düşünüyorum bu karşılaşmada. Tabii Roma'yı izlerken Spinazzola'yı da izledik. Galatasaray'ın ilgilendiği bir sol bek adaylarından biri. Euro 2020 performansı müthişti. Bu kadar spoiler yeter mi? Daha sonra şurada bir videoyu bırakırız şuraya bir yere. Şöyle Spinazzola'yı da oradan izlersiniz ya. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.